Fırat Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Burası hakkında aklınızda bazı sorular olduğunu biliyoruz. Nasıl bir üniversite, nasıl bir kampüse sahip, nasıl bir eğitim veriyor, eğitim imkanları ne durumda ve daha birçok soru. İşte bu soruların cevapları.
Muhteşem bir kampüsümüz var. Burada ihtiyacımız olan her şeye ulaşabiliyoruz. Yemyeşil ve güvenli. Belki de öğrencilerin bu kadar zeki olmasında kampüsümüzün bol oksijenli olmasının da payı vardır.
Bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Çok iyi bir eğitim aldığıma inanıyorum. Ülkenin en iyi mühendislik bölümleri burada eğitim veriyor. Ayrıca Erasmus ve staj imkanı sağlanıyor.
Tıp fakültesinde öğrenciyim. Burada çok iyi bir tıp eğitimi alıyoruz. Oldukça donanımlı bir hastanemiz var ve bölgeye hizmet veriyor. Hocalarımız alanında kendini yetiştirmiş kişiler. Burada okuduğum için kendimi şanslı hissediyorum.
Fırat Üniversitesi, sahip olduğu teknolojik altyapı ve laboratuvar imkanlarıyla ülkemizin önde gelen üniversitelerinden. Bu üniversitede bilim ve teknolojiye olan merakınız daha da artacak, yeteneklerinizi burada keşfedeceksiniz.
Kampüsümüz şehir merkezine çok yakın, ulaşım sorunu yaşamıyoruz. Sosyal imkanlarımız her açıdan çok iyi. Aynı zamanda öğrencilere sunulan imkanlar kaliteli ve uygun fiyatlı.
Elazığ gibi orta büyüklükteki bir şehirde büyük şehrin tüm imkanlarını bulabiliyorum. Her türlü sosyal imkan ve akademik envanterlere rahatça ulaşabiliyorum.
Veteriner Fakültesi öğrencisiyim. Fakültenin kendine ait hayvan hastanesi, at çiftliği ve bir de uygulama merkezi var. Her türlü deneyimi burada kazanabiliyorum. Bir de içinde müzesi olan tek fakülte sanırım sadece bizimki.
Okuduğum bölüm yeni açıldı. Ama tüm imkanlar hizmetimizde. Modern bir binada öğrenim görüyoruz. Hocalarımız ve imkanlarımız çok iyi. İyi bir diş hekimi olacağıma inanıyorum. Bunda üniversitemin bana çok büyük katkıları var.
Yepyeni bir kütüphanemiz var. yirmi dört saat açık. Araştırmalarım için gerekli tüm kaynaklara buradan ulaşabiliyorum. Uluslararası abonelikler de tam istediğim gibi. Daha ne olsun?
Öğrencilerimize sorduk, onlar cevapladı. Türkiye'nin en iyi ve en büyük kampüslerinden biri, en iyi üniversiteler arasında düzenli ilk yirmiye girme başarısı, birbirinden değerli ve başarılı akademisyenler ve daha sayamayacağımız onlarca detay. Biz söylemiyoruz, öğrencilerimiz söylüyor. Burası Fırat Üniversitesi. Daha ne olsun?